Ankara Tarcanlar Pursaklar Şubesi'nden ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Örnek bir E otuz altı üç yirmi sekiz Cabrio bin dokuz yüz doksan yedi model. Aracımızı beyefendi bir milyon fiyatı alıyor. Sadece sol ön kapısı değişmiş, birkaç karşıda boya var diye. Ben de bir B M W'ci olarak aracı şöyle size dışarıdan göstermek istiyorum. Aracımız gerçekten yaşına göre çok düzgün duruyor. Aracımızın rengini herkes gördüğü üzere gri, açık bir gri. Birazdan size detayları anlatacağım. Aracımızda öyle kasasında, yani kupasında iki üç parça boya var. Öyle aşırı bir boya da yok. Sadece sol ön kapısı değişmiş. Evet, doğru. Cidden de güzel duruyor aracımız. Şu ön taraftan da size göstermeye çalışayım. Araç sahibini aldıktan sonra birkaç kişi özelden mesaj atıyor. Kardeşim o arabayı iyi bir eksperte sok. O araba, e, sorunlar olabilir. Biz seni uyarıyoruz. İlk mesajda kale almıyor. İkinci mesajda, üçüncü mesajda gelince ondan sonra aracı bize getiriyor. Aslında ekspere soksa anlar mıydı, anlamaz mıydı onu da bilmiyorum ama şimdi arabanın diğer tarafını göstermek istiyorum. İçi de çok güzel, dışı da çok güzel. Allah sahibine bağışlasın diyeceğim ama maalesef artık bağışlayamayacak. Şöyle sol tarafa da gelelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Araç ok gibi duruyor. Yaşına göre çok güzel. Şimdi yine bana her zamanki gibi söylenen olacak. doksan yedi model araçtan ne bekliyorsunuz? Bu ekspere girer mi? Arkadaşlar aracımızın orijinal fabrika üretim rengi siyah. Aracı change etmişler. Şase numarasını değiştirmişler. Diyeceksiniz ki belki adam rengini değişti, griye boyadı. Kapı içlerini ölçerek size mikron değerlerini göstermek istiyorum. Boya olmadığına dahil. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Mikron değerleri üretimle aynı. Hadi diyelim bunu da kazıdı. Arkadaşlar arabanın üretim banttan çıkış rengi siyah. Arabayı şase numarasını değiştirip kaynatıp bu şekilde change etmişler. Araç sahibi de zaten bundan şüpheleniyordu. Çünkü bana mesaj çok geldi dedi abi böyle böyle. Ben emin olmak için size de çok söylemedim. Ama siz de söyleyince artık ikna oldum. Araç change edilmiş arkadaşlar. Arabanın normal dediğim gibi içi siyah, dışı siyah, tentesi siyah. Her şeyi siyah bu arabanın. Birazdan görselini göstereceğim, koyacağım. Ya Sami Usta doksan yedi model araç ne bekliyorsun? Boş ver, göz yum diyorlar bana. Biraz empati yapalım. Düşünün iki bin yılında bir sıfır araba aldınız. Bütün birikimlerinizle beraber. Araç bir sene sonra çalındı ve on seneden beri aracı arıyorsunuz. Bir empati yapsanız da kendi aracınızın çalındığını ve aracınızı on yıldan beri aradığınızı. Ben eksperti olarak bu arabayı polise ihbar etmezsem, söylemezsem suça teşvikten dolayı bir sene hapis cezası var arkadaşlar. Biraz empati yapalım lütfen. Lütfen arkadaşlar. Tabii araç sahibi aldığı şahsı arayarak bilgi verdi. Ben bilmiyordum diyor, mahkemeye verebilirsin. Tabii mahkeme uzun sürüyor arkadaşlar, biliyorum ama yani benim yapabilecek bir şeyim yok.
Artık mahkeme sonucuna göre kriminal testine gidecek. Artık araç sahibine araba iade ederler mi? Yurt dışından gelmiş gümrüğe mi bırakırlar onu bilemiyorum. Düşünün, bu aracı ekspere soktuğunuzda ekspertiz görmedi. Aldı sattı, aldı sattı. Arkadaşlar geriye dönük bütün satıcılara mahkeme açılıyor ve bu mahkeme sürecinde avukatlar icra takibi başlatıyor. Şu ana kadar şubelerimizle birlikte yetmiş beş tane change araç bulduk ve daha da gelecek videolarımız var arkadaşlar. Ekspertiz yaptırırken change paketi diye bir şey çıkarmış bazı firmalar. Eğer bunu almazsanız arabanız change çıkarsa ekspertiz firmaları sorumlu tutulmuyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Tarcanlar Ankara Pursaklar Şubesi'nden herkese selam olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet.